Arkadaşlar, başımıza çok değişik bir şey geldi. Ben ondan bahsetmek istiyorum size biraz. Böyle hani yani olur ya hani böyle janti araba böyle kavruyor düşünün. O böyle geldi bizim üzerimize koştu araba. Ondan sonra bizim bacağımızı koparttı. Bağırdık ne oluyor falan filan derken gitti bu. Ulan dedik falan. Geri geldi. Ondan sonra özür dilerim falan hani yani olur ya hani yani dedi özür diliyorum falan dedi. Biz de hani bacağımız olur mu böyle koparttın yani dedik. Tamam hadi özür kabul ettik falan yani. Sonra hani yani gitti bu. Sonra biz mekana giriş yaptık hani. Böyle olur ya hani giriş yaptık yani. Sonra geri kere korna çaldı. Dedik ne yapıyor ya hani olur ya böyle ne yani dedik. Yani senin hani falan geldi dedi ben sizi tavlamaya falan çalışmıyorum. Yani ben zaten tavlayamazsın bacağımızı koparttın sen bizim falan filan oldu yani. Hani dedik böyle ondan sonra yani biz zaten tavlayamazsınız dedi. Adam ne dese beğenirsiniz ben aslında kadınım dedi.